Selamünaleyküm dostlar. Yavaş yavaş kovanları bahar temizliğine başladım. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. Bakın bu kara kuzumun kovanın içindeki haline bakar mısınız? Polen tuzağı olmadığı için şu küfe bakın. Elhamdülillah ki bahara sağ salim çıktı. Bakın şu karniyoldaki giriş ağzındaki propolis'e bakın. Hijyen bunlar, hijyen. Bakın saf karniyollarda her zaman söylediğim gibi sarı kitle kesinlikle yoktur. Bakın kara şövalyeler bunlar. Maşallah. Çok güzel. Benim tavsiyem en kısa sürede bir koloniniz varsa bu şekilde boşta tertemiz temizleyin. Daha sonra bu şekilde sırayla aktara aktara arılarınızı bitirmiş olursunuz. Bakın. Maşallah. Kış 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 kış. Hadi yeni evinize. Hadi. Artık bunun ev sahibi başka koloni olacak. Siz artık yeni kovanıza uğurlanma vakti. Baharda kovan temizlemenin faydaları bu şekilde dostlar. Söğüt'ten hepinizi selamlıyorum. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bu şekilde uçuş rampası yaptım bölgü tahtasını. Çünkü bahar olduğu için yeni taze yavrular var arıların içinde. O yüzden onlar kalkıp da kolonilerini bulamazlar. Bu şekilde siz onlara küçücük bir yardımda bulunursanız bu şekilde hepsi Allah'ın izniyle kolonilerine gireceklerdir. Önemli olan ana arıyı kesin olarak kovana aldığınıza emin olun. Tabanda ya da yan kesimde olduğu için ana arı zayiatı verebilirsiniz. Bu koloniye önceliğiniz ana arı ve çıta düzenidir. Çıtaları nasıl aldıysanız aynı şekilde ters bile çevirmeyin. Çünkü arı içerideki sıcaklığı ona göre ayarlayıp kuluçka alanını ona göre ayarlıyor. Hepinize Allah'a emanet olun dostlar. Görüşmek üzere.